Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar 5. ayımıza giriş yaptık. Bir ayımız kaldı. Son ayda genel olarak örnekler yapacağız. Farklı konular aklıma gelirse tabii ki gene bilgilendirme yapacağım. Ama arkadaşlar eğitim çok uzundur diyen arkadaşlarımız olmuştu. Bakın zaman hemen geçti çok hızlı bir şekilde. Nasıl olduğunu bile fark etmedik. 5. ayımıza kadar geldik. Hatta arkadaşlar yani o kadar çok öngörü yöntemi, o kadar çok konu var ki birçoğunu da belki bırakabilirim. Yani konular bitmez. Anlata anlata sonuna gelemezsiniz bu ilmin. Dolayısıyla bir yerde bırakacağız. Ama ben çok mutluyum. Çok güzel bir eğitim geçirdik. Bu veda konuşması olmasın. Şimdi burada bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi bugün ben size sembolizmi yani sayıların sembollerini anlatacağım. İki farklı şekilde sembolleri vardır. Birincisini ben PDF'de hazırladım. Onu size yollayacağım. Bu ikincisini ise size anlatarak göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu birin sembolü. Arkadaşlar İslam'da bir çok kutsal bir sayıdır. Çünkü tek olan Allah'ı anlatır, büyük yaratıcıyı anlatır. Dolayısıyla birin İslam'da çok anlamı vardır. Bir demek yani bu sembol aslında Yaradan'ı anlatır. Yani her şey Yaradan'dan çıktı. Bütün varoluş Yaradan'ın isteği üzerine var oldu. Her şey Yaradan'dan çıktı. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. O yaptı, tektir. Yani tekliği anlatır arkadaşlar. Dolayısıyla birin sembolü bu, şudur arkadaşlar. Tek. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinin sembolü ise arkadaşlar şudur arkadaşlar. Şöyle. Yani üçgenin sadece iki tarafı, altı yok. Bu da şu demektir arkadaşlar. Ben ve sen. Yani dualiteyi anlatır. İyilik, kötülük, kadın, erkek. Burada anlatılmak istenen her zıtlık aslında birbirini tamamlayan unsurlardır. Bu varoluşun içinde de böyledir arkadaşlar. Yin yang gibi arkadaşlar. Burada kadın ve erkek de aynı zamanda anlatılır arkadaşlar. Yani tekti, teklikten bir kişi daha var oldu, iki kişi oldu. Burada ikinin sayısı, ikinin sembolü, pardon arkadaşlar, ikinin sembolü bu şekildedir. Arkadaşlar üçünün sembolü ise şöyledir, üçgen. Sen, ben ve o. Yani anne, baba ve çocuk. Burada anlatılmak istenen yavaş yavaş varoluşun yapısındaki büyükleme başlıyor. Genişlik başlıyor. Şimdi arkadaşlar dörtün sembolü ise şöyle kare şeklinde. Yani bu sınırları anlatır. İnsan burada varoluşunu sınırlarla belirler. Ruh, öz, yani öz demek arkadaşlar ego demek. Beden, akıl. İnsanoğlu burada artık kendisinin farkındadır. Kendisini bir yaşam alanı oluşturmak zorundadır. Ev oluşturmak zorundadır arkadaşlar. Sınırlar belirlemek zorundadır arkadaşlar. Bu dörtün sembolü bunu anlatır. Arkadaşlar beşin sembolü ise şöyledir. Çatısı olan bir eve benziyor sembolü. Şimdi arkadaşlar buradaki sembolün anlamı 1, 2, 3 ve 4'ü barındıran bir sembol. Yani bütün bu sayıya kadar olan bütün sayıların sembolü bu sayılarda mevcuttur. Tek, çift, üçgen ve kare beraber arkadaşlar. Şimdi kişi bu sembolde anlatılmak istenen ayrıca şimdi insanoğlu burada sınırlarını belirledi. Kendisine yaşam alanı belirlemek istedi, belirledi. Sınırlarının artık farkında, kim olduğunu farkında. Ailesini oluşturdu. Ama arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada kişi artık dışarıda, etrafta ne oluyor, ne bitiyor onu anlatmaya çalışacak. Dışarıya yönelmeye çalışacak. Var olan diğer sistemin var olan diğer parçalarını merak etmeye başlayacak kişi burada. Arkadaşlar 5 de öyle değil mi? Yani 5 ne demek arkadaşlar? Yenilik, gezmek, görmek, keşfetmek, fark etmek, dışarısı, değişim.
Ve arkadaşlar bu sembol de 5'i anlatır. Yani bu kareden artık dışarıya çıkmak isteyen bir insan. İnsanı anlatır arkadaşlar. Arkadaşlar 6'ya geldik. 6'nın iki tane sembolü var arkadaşlar. Birisi şöyle üçgen, iç içe geçirilmiş üçgenler arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demektir. İki tane 3'ün toplamından 6 oluşur. Yani iki tane 3'ü anlatır. Buradaki anlatılan bu sembol, bu sembolün anlatmak istediği arkadaşlar aslında kişinin içsel potansiyeli. Yani 6 ne demektir arkadaşlar? Ben söylemiştim daha önce, bilinçaltı demek, sezgiler demek, ruhsal boyut demek. Bu bunu anlatır arkadaşlar. Kişinin özü, kişinin ruhsal boyutu, kişinin bilinçaltı, kişinin içsel potansiyeli, duyguları. Diğer sembolü ise küp arkadaşlar. Ben çizemedim galiba. Ama bu sembolün anlatmak istediği ise arkadaşlar 6 nedir? 6 aynı zamanda aile, yuva, büyük aile. Ailenin bir arada yaşaması, sevgi içinde yaşaması, huzur içinde yaşaması, yaşarken beslenmesi, barınması, çalışması, kendi varlığını devam etmesi. Bu da bunu anlatır arkadaşlar. Bu küp bunu anlatır. Yani altının iki tane sembolü vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ikisi de bazı büyük detayları barındırır. İki detayı da ben size aktardım arkadaşlar. Arkadaşlar 7'nin sembolü ise şöyle. Kare üzeri üçgen. Kare üzeri üçgen arkadaşlar. Şimdi 7 neydi arkadaşlar? 7 de kutsal bir sayı. Birçok dinde kutsal bulunur. Birçok kültürde kutsal bulunur. 7'nin kutsallığı ilk başta arkadaşlar bir çok dini kitapta ben kendim okudum. Hepsinde de genel olarak aynı. Tanrı yani Yaradan Allah dünyayı yaratırken 6 günde yaratır ve 7. günde dinlenmeye çekilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar birçok varoluş yani birçok yapılandırmanın alt temelinde 7 yatar. Örneğin bir hafta 7 günden ibarettir. Şu an aklıma gelmiyor ama bunun gibi çok örnek var arkadaşlar. Dolayısıyla 7 de kutsal sayılardan biri. Aynı zamanda 7 kusursuzluğu da anlatır arkadaşlar. Buradaki sembol hem maneviyatı hem maddeyi anlatır arkadaşlar. Burada kişi aslında maneviyata geçmek isterken maddeyi de unutmaması gerektiğini 7'de kişi 7'nin konularıyla bunu fark eder. Arkadaşlar 7'de hem kolaylık vardır hem zorluk vardır. Şu kare zorluğu anlatır, üçgen ise kolaylığı anlatır. Şimdi arkadaşlar 7'de kişi tam maddenin odağında değildir. Ruhsal boyutu da vardır. Hatta arasında gelip gider. Arkadaşlar bu aynı zamanda döngüleri de anlatır. Yani siz çözemediğiniz bir döngü varsa, hatta hayatınızda çözümlenmeyen, sürekli tekrarlanan döngüler varsa siz bu 7'ye iyice bakacaksınız. Hayatınızın ya da daha doğrusu hayatınızın bir tarafında sürekli tekrarlanan bir döngü varsa bir 7'ye bakacaksınız arkadaşlar. Burada demek isteniyor. Hele bir de haritanızın bir yerinde 7 vurgusu varsa özellikle oraya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu da 8'in sembolü, kare üstüne kare, kader matrisine benziyor. Burada vurgulanmak istenen arkadaşlar dünyanın madde boyutu ve bu maddeyle insanoğlunun nasıl bir güce kavuşacağı, nasıl güçleneceği, bu gücü nasıl kullanabileceği ve isterse insanoğlu olumlu şekilde bu gücünün kullanabileceğini gösterir. Yani Yaradan insana diyor ki evet sen çok güçlüsün, çok güçlü bir yere gelebilirsin ama ben çok isterim ki sen bu gücü olumlu, güzel kullan, pozitif kullan, insanların yararına kullan. Burada anlatmak istediği budur. Şimdi arkadaşlar Pisagor'un çok ünlü bir lafı vardır. Yani bir sürü lafı vardır da der ki Yaradan sayıların grafiğini Varoluşu yaratırken, oluştururken kullanmış der. Dolayısıyla semboller aslında numerolojide önemlidir. Arkadaşlar 9'un sembolü ise üçgen ve üçgenin içinde ters dönmüş bir üçgen ve üst üste iki kare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada anlatılmak istenen nedir arkadaşlar? Burada anlatılmak istenen artık insanoğlunun anne ve baba, çocuk üçleminden çıkıp bütün dünyaya yayıldığı. Burada anlatılmak istenen ise insanoğlu dikkat etmese madde alemin insanoğlunun üzerine çıkacağı, insanoğlunun maddenin kölesi olabileceğini anlatır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 oldukça kuvvetli bir sayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane kare, madde ve aynı zamanda ruhsal genişleme de var. İnsan da var içinde arkadaşlar. Arkadaşlar 10 da çok güçlü bir sayı. Şimdi 10, 1 ve 0'dan oluşur. Dolayısıyla yani kaynağa dönüş demek aynı zamanda 10 arkadaşlar. 0 ne demekti arkadaşlar? Kaynak. Var olmadan önceki süreç. 1 ise varoluş süreciydi. Dolayısıyla 10 bunu anlatır arkadaşlar. Arkadaşlar 11'in yaşamdaki rolü yani derslerinden biri 11 çok ruhsal bir rehber. Çok maneviyatı çok yüksek ve aynı zamanda bu anlamda hareket edebilen, düşünebilen, biraz fantastik düşünen, biraz ütopik düşünen, farklı orijinal düşünceleri, bakış açısı olan, biraz hayalperest bir yapı verir kişiye ve böyle dersler de çıkarır aynı zamanda arkadaşlar. Ne kadar bunun dışında bilge o 11'li diyorum arkadaşlar. Şimdi 11'ler daha çok soyutsal düşündükleri için, daha çok ütopik hareket ettikleri için ve daha çok ruhsal oldukları için onların bir sonraki amacı 22'dir arkadaşlar. Dolayısıyla hayat onları 22'ye götürmek için çabalar. Yani maddeye önem, maddiyatın nasıl kazanılacağı veya nasıl var olacağı ve bu maddiyatı kazanırken ya da var ederken başkasına dokundurarak, başkasına yardım ederek, maddiyatla nasıl yapıldığını göstererek 11'lere belirli dersler karşılarına çıkarır ya da ana öğreti budur arkadaşlar aslında. Çünkü bir sonraki amaç, bir sonraki hedef 22'dir. Yani soyuttan somut hedefe götürmek isteyecektir hayat onları. Burada asıl dikkat edilmesi gereken nokta budur arkadaşlar. 11'li arkadaşlarım dediğim gibi çok olduğu için onlara da kısa bir dip bilgi olsun. Kendinize çok güzel bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.